Merhaba arkadaşlar, Kodeks kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GTA 5 videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Recep İvedik modundayız arkadaşlar. Plakanın adına Recep koydum. Arabamın adı Recep. Recep İvedik'in arabası. Serbest takılacağız. Şimdi biraz arabayla gidelim. Dun dun. Ne diyorsun ya? Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Dun dun. Nereye gitsek? Arkadaşlar, Recep'le polis olalım mı?
Olalım.
Tamam. Recep polisi olalım. Şuradan. Buraya gelip F8'e basıyorum arkadaşlar. Over the Agent Hat. Bu polis şapkası diye çağıralım. Ve Vapona Patiski Powers diyelim de şopumuzu alalım arkadaşlar. Kötüleri yakalayalım.
Şu an polis mi oldun sen?
Recep İvedik polisi oğlum. Kötüleri öldür.
Ne yapacaksın? Milleti mi döveceksin?
Abi ne yapıyorsun ya? Çıplak çıplak. Çıplak çıplak dışarıda gezilir mi ya? Arkadaşlar gidiyoruz. Çıplak çıplak etrafta geziyor ya. Gitsin o zaman denize ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şuralara park edeceğim. Hastaneye geldim.
Hastaneye giriş mi yapacağız?
Hayır, güvenliğin yanına gidiyorum burada.
Tamam.
Burada güvenlik var mı? Var. Bir şey diyeceğim ona. E'ye basayım. Konuşsana. Lan konuş konuş. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ne suçu vardı ki güvenliğin?
<laughs> Çok keşke hiç kimse korumuyor. Orada yabancılar var. Hiç umurunda değil. Sadece böyle duruyor. Böyle bakıyor. Sadece oraya bakıyor. Sadece.
Görevini yerine getirmiyor yani.
Aynen, sadece oraya bakıyor. Sadece kırmızı ışığa bakıyor. Buralarda bir tane daha bir pislik adam olacaktı. Zombi miydi, öyle bir şeydi. Onu öldürmeye gideceğim. Bayıl. Az önce oyun kastı ya. Buralarda bir tane de şapkalı adam vardı. Onu döveceğim ben. Neredesin? Neredesin?
Ya abla. Ne sigara içiyorsun? Ne sigara içiyorsun? Abla. Buralarda yokmuş. Tamam gidelim şimdi zombinin yanına. Belki zombi de yoktur. Kaçmıştır gitmiştir arkadaşlar. Arabama bineyim. Polis arabam o. Gidelim arkadaşlar oraya. Şuralarda bir yerde. Dun dun. Yukarıda mıydı arkadaşlar? Dur bakalım. Buralardaydı aynen. Evet arkadaşlar buraların bunun kafasını. <laughs> Buralarda bir yerde marka da vardı. Buralarda bir yerde soyuyorlar mıydı? Bilmiyorum. Dur bakalım zombi nerede? O zombiyi yakalayacağım. Buradaydı ama yok şu an. Buralarda banka var. Geleceğim oraya bakalım hırsızlar var mı? Ay oyun kasıyor ya. Buralarda hırsız var mı? Bak buralarda sigara içilmez ha. Ne arkana durun abi? Sen neyi çağırıyorsun? Ben polisim zaten. Sen neyi çağırıyorsun ha? Sen neyi çağırıyorsun? Gel lan buraya. Sen kimi çağırıyorsun? Tamam banka hırsızı yokmuş. He? Polisler geliyor. Hastaneciler şunları alın gidin ya. Sınandırdılar ben. Önüne bakar mısın kardeşim? Ben polisim. Önüne bakar mısın? Hey! Dur dedi polis. Trafik cezası yedin. İn. Kalk ayağa. Bunları da yakaladık. Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Bu arada birisi daha olacaktı. Sigara içen aynen. Dedim. Abla sigara iç, dışarı çıkma yasağı var. Sigara içilmez dışarıda. Ablacığım. Yanlışlıkla abi. Kalk abi. Yanlışlıkla vurdum. Ablaya vuracaktım. Abi biz gidelim. Bravo.
Başka sigara içen var mı? Tamam, akıllısınız siz. Oh çok güzel. Gitar çal çal çal. Bayıldım. Bak bak bak, ben ne diyorum ya? Dışarı çıkma yasağı var ablacığım. Ne sigara içiyorsun dedim. Sen ne bakıyorsun bana? Öyle. Dövecek gibi bakıyor ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz, bay bay.